Şimdi Barış'tan bir soru var. Şöyle doğrular vermişler. Doğruların eşit uzaklıkta A ve B noktaları arasındaki uzaklık, apsisler arasındaki uzaklık 12 birim olarak verilmiş. Bize de ordinatlar arasındaki farkı soruyor. Şuranın 90 olduğunu zaten söyleyebiliriz. Çünkü bunun eğimi eksi 4, bununki 1 bölü 4. Eğimler çarpımı eksi 1 olduğu için 90'dır. Ve bunlar eşit uzaklıktaymış şöyle birbirine. O zaman şöyle gelir tam. Çünkü orta noktasından gelmiş. Bu da buna böyle tam böyle uzaklıktaymış. Ve şunlar da şöyle aynı uzaklıkta diyebiliriz. Tamam, şimdi bize şurası 90. Şu apsisler arasındaki farkı 12 olarak vermişler. Şurada ince bir harflendirme işlemi var. Şurası B. Şimdi bu hem burası hem de burası birbirine eşit olduğu için burada bir paralellik var. Şu B şuraya taşınır. O zaman 95 şuraya da alfa deriz ve soru biter. Şurası 12 idi. Şuraya istiyoruz zaten. Oraya x dedik. 12 bölü x eşittir. Tan alfa dediğimiz şey ne? 1 bölü 4. Şuradan baktım. Bak şurası eğim ya. Şuranın eğimi zaten 1 bölü 4. X buradan 48. Şurada küçük bir benzerliği görmek soru bitirdi aslında. Ben de şu eşitliklerle falan uğraşırız sanmıştım ama çok basit bir şekilde geldi böyle.